Selamünaleyküm. 8 ay evvel güzel bir kamu sözleşmesi imzaladık ama maalesef ülkede 8 aydır gelişen enflasyondan kaynaklanan sıkıntının bedelini biz de ödüyoruz. Yani şu gün geldiğimiz noktada bir ücret adaletsizliği, ücret dengesizliği var had safhada. Yani ben son 20 çeyrek asırdır görmediğim şekilde bir sıkıntımız var. Şimdi bugün burada işte bir sürü bütün işyerleri bizim burada. Bir örnek, enerjide bugün şu anda Şırnak'ta çalışan bir sepetin üstünde işçimiz aldığı ücretle ona aynı teknisyenin arasında aşağı yukarı 18 bin lira gibi bir ücret farklılığı var. Yani bununla ilgili yetkili kim, evin başı kim? Çalışma Bakanlığı, İşveren Sendikası işte 20 gündür bu görüşmeler sonucunda da bugün geldik Sayın Bakanımızdan arkadaşlarımız tamamı görüştü, tamamı anlattık. Bir problem bir tanesi şu, bizim sözleşmemiz Ocak ayında başlıyor. Mart ayında var, Şubat ayında var, Haziran'da var, Temmuz'da var, Ağustos'ta var. İşte bunu biz bugünkü sıkıntımızı Sayın Bakan sabırla bugün makul, mantıklı şekilde meselelerimizi anlattık. İşte bu hafta içinde işveren sendikasından görüşeceğini, işte önümüzdeki haftada bununla ilgili bize bilgi vereceğini, onun dışında kimle görüşmemiz gerekiyorsa devlet hangi kademesinde ki zaten bu görüşmelere devam ediyoruz ama insanlara, kamu işçisine bir haber vermek lazım. Bundan evvelki gayri resmi toplantıydı bakanımızla beraber. Bu akşam Kamu Koordinasyon Kurulu'ndan resmi toplantıyı yaptık. Ücretlerimiz öyle eridi ki şöyle baktığınız zaman enflasyon TÜİK diyor ki 65. Ama pazara baktığın zaman, raflara baktığın zaman, marketlere baktığın zaman bu 80'lerin 90'ların üstünde. Onun için bu bizim bugünkü haklı talebimize bir an evvel müsbet bir cevap bekliyoruz. Yani bununla ilgili nefes aldıracak bize bir ilave yapsınlar, bir düzenleme yapsınlar. Ücretlerin hepsini bir yerde sabitlesinler. Rakamları da Ocak ayına çeksinler.